Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 3D yani 3 boyutlu duvar kağıdı nasıl kaplanır onu anlatmaya çalıştım. Videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü nasıl yapıldığını en ince ayrıntısına kadar tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. İyi seyirler diliyorum. Kargomuz geldi. 3 gün içerisinde teslim edildi. Ben ürünü Trendyol'dan aldım. Neden? Hepsi burada da aynı satıcının ürünleri satışta ama 2x20 panelin fiyatı ile ben 24 tane panel almış oldum. Aynı zamanda da bir yapıştırıcı ekledim. 625 lira ödeme yapmış oldum 24 panel ve yapıştırıcı için. Evet, 24 panelin kalınlığı bu şekilde. Bir panelin kalınlığı da yaklaşık olarak 3 milim falan civarındadır. Saydım, ürünlerde bir eksik yok. 24 tane böyle bir şeffaf poşetin içerisine konmuş, gönderilmiş. Kargoda deforme yaşanmamış. Şimdi açalım, inceleyelim ve yapıştıralım. Ölçülerine baktığımızda 50'ye 50 diye ölçü verilmiş ama 54,5. Şu kenardaki küçük çıkıntıyı yukarıdakinden almıyorum çünkü üst üste gelecek. Yanlamasına bakalım. Yatayda ise 49,5 santim. Tam 50'ye 50 değil. Normalde 20 tane odamıza yetiyordu ama yapıştırma esnasında esneme olur da bazılarını kullanılmaz hale gelirse onun yerine telafi olsun diye 4 tane fazladan almış oldum. Kalınlığına bakalım. Kompasla ölçtüğümüzde 2.4 milim, arkası yapıştırıcılı. Şu kağıdı sökünce de 2.3 milim gelir diye düşünüyorum. Plakaları yapıştırmadan önce hazırlık yapmamız lazım. Biraz ondan bahsedelim. Duvarı ıslak bir bezle silelim ve kurulayalım. Çünkü duvarda toz olursa iyi bir yapışma gerçekleşmez ve çabucak sökülür plakalar yerinden. Ayrıca bizim evimizde şöyle bir durum var. Yan taraftaki dolapla duvar arasındaki boşluk aşağıda fazla, yukarıda gittikçe azalıyor. Eğimli biraz. Sıfır yapıştırmak istediğimizde yukarıya doğru, içe doğru daralma yapacaktır. Ondan dolayı eğimli kesmemiz lazım. Ve plakaların şu aradaki boşlukları şu kenarlarda da var. Eğer onları ilk kağıdı yapıştırırken zemine sıfır olmasını istiyorsak, onun görünmesini istemiyorsak onu da ne yapıyoruz? Alttan kesiyoruz. Yanlardan da istediğimiz gibi kesebiliriz. Şimdi ben eğimli keserek yapıştıracağım. Ayrıca duvarınızda saatlerden kalma çiviler varsa onları da sökmeniz gerekiyor.
Yapıştırma işlemine ben sol alt köşeden başlayacağım. Yapıştırma işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken şu arkadaki koruma kağıdını tamamen çıkartıp yapıştırmaya kalkmayın. Çünkü bunu bir kenarını yapıştırırken diğer tarafı yapışırsa duvara bu sefer söküyorum derken esner. Çok esnek bir malzeme. Esnediği zaman, uzadığı zaman boyu o zaman ayar bozulur ve desen bozulmuş olur, görüntü bozulmuş olur. Fazla çekiştirmeden bu plakayı esnetmeden yapıştırmaya dikkat edin. Önce bir parçasını, mesela şu alt köşeyi, şurayı soydunuz diyelim bir 10 santim kadar şuradan elinizle yavaşça yapıştırdınız. Sonra arka taraftan bu sarı kağıdı tutun, yavaşça çekin. O soyulurken buradan da elinizle yavaş yavaş bastıra bastıra yapıştırın. Bir taraftan çekin, bir taraftan yapıştırın.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Birinci sırayı aşağıdan yukarıya doğru yapıştırdım. Evet, üstte bir parça ihtiyacımız var. Çünkü tam plaka sığmıyor. Oraya da bu şekilde iki bölmeli bir parça kestim. Tam denk geliyor bizim evimizde. Artık siz de evinize uygun bir şekilde keseceksiniz. Şimdi onu yapıştıracağım. İki farklı köşeden eğer arkadaki kağıdı sökmeye kalkarsanız böyle bir parça kalabiliyor. Elinizde değil ama bir iğne yardımıyla şöyle hafifçe yukarıya doğru kaldırıp alabilirsiniz. Yoksa elinize çekerseniz sündürme yapar, esneme yapar. Kaplamada bayağı bir yol ilerledik. 3 sıra böylece kaplamış olduk. Tavana kadar gidiyor.
Şimdiye kadar yaptıklarımızdan çıkarımlarımız, tecrübelerimizi paylaşalım. Şimdi ilk başlarda şu ek yerler üst üste geldi. Güzel olmadı. Daha sonrasında ben bunları kestim. Nasıl? Yukarıdan 0, sağdan 0. Böylece bir sonraki plakanın alt ve sol tarafı kesilmemiş olacak. Bu şekilde birleşince daha güzel durduğunu fark ettim. Evet, birinci sırada öyle yaptım. Onları da şöyle bir kravatör bıçağıyla veya falçatayla şuradan kesip üst tabakayı alırsam işi kurtarırız diye düşünüyorum. Şunu da belirteyim. Şu arkadaki kağıdı çekerken şuradan başlıyoruz ya çekmeye, azıcık yapıştırıp. Sona gelinceye kadar bu esniyor. Esniyor, esniyor, esniyor. Boyu uzamış oluyor. Onun için çekin, geri gitmesi için hafifçe geri itin. Böylece esneme ortadan kalkmış olur. Şöyle hizalayalım. Sonrasında ucundan açıyoruz. Şu kenarlarda fazla ezmeyin. Ucuca gelen yerlerde burası kötü oluyor. Duvar gözüküyor o zaman. Üst tarafı hizaladık. Alt tarafı hizalayalım. Ve aşağıdan şu köşeyi bastıralım. Şuradan duvar gözükmesin. Evet, dediğim gibi kağıdı çekeceğim şimdi ama geriye doğru da yedireceğim. Evet, bir tecrübeyi daha paylaşayım. Bütün plakalar aynı uzunlukta değilmiş. 20 ayrı, 4 ayrı aldım. Bu 4 tane mi farklı geldi? Yoksa aynı paketin içinde mi farklı uzunluktaydı bilemedim. Hafif kaymaları ondan oluyor. Şurada kayıyor mesela desem. Yapıştırmadan diyecek olsak bu yapıştırılmamış olanı ve baktığımızda gördüğünüz gibi büyük. Yani şöyle aşağıdan sıfırladığım zaman gördüğünüz gibi boyu daha uzun. Bununla aynı bu. Evet, ona da dikkat etmek lazım. Evet, şimdi köşeye geldik. Köşeyi yapıştıracağız. Önce şuraya kadar, köşeye kadar yapıştırıp sonrasında katlayıp bu tarafa doğru yapıştıracağım. Arkadaki koruma kağıdını tamamen çıkartmıyoruz. Şu köşeye kadar olan kısmını çekerek açalım. Yapıştırdıktan sonra diğer tarafı çekerek çıkartalım. Eğer koruma kağıdını tamamen çıkartıp yapıştırmaya kalkarsanız burayı yapıştırırken şuraya da değer, bu kısımda yapışacağından dolayı köşeye kadar girmez. Böylece kağıdınız ziyan olur. Çünkü bir kere yapıştığı zaman, söktüğünüz zaman kağıt kullanılmaz hale geliyor. Duvardaki boyayı da söküyor. Biraz güçlü bir yapıştırıcısı var.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Köşeye gelen yerleri keserek ayarlıyoruz. Şurada da cam kenarlarında kaplamış oldum ben. Üst tarafı bu şekilde yapacağım. Sonra yukarıdan aşağı düz olarak gelip içe doğru pencerenin kenarına kaplamayı düşünüyorum. 3 boyutlu duvar kağıdı kaplama işimiz bitti. Sadece bu kadar parça arttı. Ben 4 panel fazladan sipariş vermiştim. Ama ancak bu kadar arttırabildik. Çünkü şu duvar kenarına kadar ben kaplamayı düşünüyordum. Sonrasında burayı eklemiş olduk. Şu kenarlarda kaplanmış oldu. Peteğin altını doğru yine kapladık. Yukarılar kaplandı. Derken bütün kağıtları kullanmış olduk. Ölçülerime göre 4 panel yetecekti. Şurada 4. panelin ucu ama burası ekstradan. Neden? Çünkü panellerin kenarlarını, şu parçaları kestim. Bir de belirtilen ölçüden daha dar. Ölçüleri birebir düşünmeyin. Fazladan siz de panel sipariş verin. Birkaç husus var. Onları söyleyip videomu tamamlayayım. Büyük bir ihtimalle panelleri internet üzerinden alacaksınız. Satıcıya dikkat edin. Güzel yorumlar yapılmış olan satıcılardan alırsanız sorun yaşamazsınız. İkincisi, yapıştırırken fazla çekiştirmeyin. Çünkü esneyebiliyor. Sonra desenler denk gelmez, güzel olmaz. Bir diğeri, paneller geldiği zaman bir inceleyin kusuru var mı diye. Kenarların kesimleri bazen düzgün olmuyor bazı panellerde. Onlara bakın. Panellerin ölçülerine dikkat edin. Biri birinden daha uzun olabiliyor. Biz yaşadık. O zaman desenler uyumsuz olabiliyor. Burada yaşadığımız gibi takip etmiyor. Kesim esnasında küçük küçük parçalar olabiliyor. O parçalar yere düşmesin. Halıya yapışırsa kesinlikle çıkartamıyorsunuz. Orada yapışıp kalıyor. Ayağınıza yapışıyor sürekli. Onlara dikkat edin.
Evet, bunlara dikkat ederseniz güzel bir işçilikle işlemi tamamlamış olursunuz. Evet, vedamızı yapabiliriz. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.